Ulan Yasemin. Bu kadar yalanın dolanın kolpanın içine battıktan sonra nasıl çıkacağız be kızım ortaya? Nasıl tutacağım elini? Yasemin ne yapıyorsun?
Ay.
Oturma kızım, taş çeker, üşütürsün.
Üşütürsek beraber üşütelim be.
Ya böyle geldin oturdun yamacıma. Gören adam falan olmasın?
Olursa olsun. Babamlar öğrendi ya ateşle evli olduğumu. Sorun yok.
Ben bu senin inceden uyuz alıyorum ha bu ateşli evlilik mevzuna, haberin olsun.
Kıskandın mı sen beni?
Ya ben seni her türlü kıskanıyorum da. Hani tepeden tırnağa. Mevzu o değil.
Neymiş mevzu?
Olay yani şimdi gitgide kontrolden çıkıp resmiyete dönmesin. Hani bir sonraki adımını merak ediyorum. Ben mesela nikah masasına mı oturacaksınız? Ne olacak yani? Merak ediyorum ben.
Haklısın ama...
Aması yok işte yani. Babanlara sen niye söylüyorsun ki? Söyle babanlara de ki ya biz evli falan değiliz. Öyle bir şey yok. Geçsin gitsin. Niye sen öyle yapıyorsun?
Sence babam öğrense, aferin kızım iyi yalan söylemişsin, devam et mi der?
Yani şimdi Üzeyir amcayı tanıdığım kadarıyla öyle bir şey söyleyecek karakterde bir adam değil yani hani.
Peki Celal amcalar öğrenirse ne olur?
Yani sizi evden kovar ama bir şekilde ben hani o kadar da izin verdirmem yani, öyle bir şey yok.
Oğlum mevzu ev değil ki. Ben sensiz kalmak istemiyorum.
Heh, kocan geldi. Tamam ben kaçtım inceden, siz şey yaparsınız tamam. Hadi görüşürüz. Ateş.
İyi geceler. Selam.
Selam.
Ne geceydi be şampiyon.
Vallahi kabus gibi.
Benim kabusum hala devam ediyor.
Ana ben kendi derdime daldım Ayşen'i unuttum ya. Neymiş? Evlatlık mıymış Ayşen? Celal amcaların kızı değil miymiş?
Değilmiş. Ya başta ben de inanmamıştım ama Şenay Hanım'ın yaptırdığı D N A testini görünce yaptırmış.
Aa, testi mi yaptırmış?
İşte Ayşen de bunu bilip de söylemediğim için çok kızdı bana.
E kızar tabii. Kız haklı. Dünyası yıkıldı kızın.
Yasemin ben bunu nereden bilebilirim? Ben de kızın dünyası yıkılmasın diye söylemedim zaten. Öyle pat diye söylenecek bir şey mi? Zamanla söyleyecektim.
Ya hayat böyle işte. Yeni bir dünya inşa edeyim derken olanı yıkmak da var. Bak bize bir ev kiralayacağız diye ne hallere düştük. Yalan üstüne yalan. Sen niye geldin bu arada? Yalıda kalsaydın ya.
Yasemin boşuna mı anlatıyorum ben bunları? Ayşen'le konuşmak için geldim buraya.
Kalmamı ister misin?
Niçin?
Destek lazım olursa diye.
Sağ ol. Ama hallederim ben. Sen kendi derdinle ilgilen. Daha nasıl destek olacaksın ki? Başını açtım bunca şeyden sonra.
Hı. Yani. <laughs> O zaman pes etmek yok ortak.
Evet be şampiyon.
Ay. <laughs>
Bari bana şans dile.
Ha, iyi şanslar. Bana da iyi şanslar. Of.
Ya gerçek aşksan?